Bizimlesiniz.
Kaçamazsınız.
Her şeyi biz ne yaşıyorsak onu da yaşayacaksınız.
Beraber paylaşacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin yine muhteşem görüntülerle ekranlarımızda. Kerem Bürsin'in yepyeni bir diziyle ekranlara gelmesi herkes tarafından merak konusu oldu. Evet arkadaşlar, Son of Rage yepyeni bir diziyle muhteşem çekimlerden esrarengiz kareleri sizler için paylaşmaktayız. Son of Rage muhteşem bir dizi ve çekimlerden gelen esrarengiz kareleri sizler için paylaşmaktayız. Muhteşem görüntülerimiz var. Sizler için yepyeni kareleri paylaşıyoruz. Kerem Bürsin'in setten gelen muhteşem görüntüleri, fanlarıyla, arkadaşlarıyla birlikte gülücüklü görüntüleri sizler için paylaşılmakta. Videolarımızın bu türlü şekilde devam etmesini istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.